Ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar ve tabii ki yerli ve milli teknoloji hamlesi Teknofest kapsamında bu gerçekleşiyor. Yine devam ediyoruz. Yine devam ediyoruz. Okullarımız gerçekten inanılmaz. Geri geldi. Arkadaşlar ne yaptı? Takım kaptanımız nerede? Özkan KILIÇ. Özkan, seni şöyle alalım. Böyle hamamdaymış gibi geliyor sesim ama şöyle daha net olması için şöyle Özkan'la beraber İHA'mızı da buraya doğru getirelim. Maestro'dan da rica edelim. Biraz daha kısalım. Evet, daha net duyalım. Şimdi Özkan, tüm arkadaşlar da şöyle arkamıza doğru gelsinler. Net bir şekilde görülsün. Hatta şöyle dönelim. Böyle arkaya doğru. Özkan, hangi okul? Şöyle bakıyoruz. Hemen dön arkanı. Büyükşehir, evet, Bürküt İHA. Evet, Karabük Üniversitesi.
Evet.
Uzun bir süreç oldu. Sizin hikayeniz ne? Bir hikaye.
Tabii ki. Biz Ocak ayından beri hazırlanıyoruz. Ekibimizde birçok İHA ürettik hep beraber. Yaklaşık 90 saat uçuş saati doldurduk. Birçok kırım yaşadık, birçok kaza yaptık fakat yılmadık. Sürekli üstüne yenisini ekledik. Ekipçe çok iyi kenetlendik. Bu yarışmaya çok iyi hazırlandık. Aramızda havacılıktan hiç bilgi edinmemiş arkadaşlarımız vardı. Tecrübe kazandık. Vatanımızı, milletimizi geliştirmek için sürekli ilerlemeye çalıştık. Daha da ilerleyeceğiz inşallah.
Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest kapsamında düzenleniyor. TÜBİTAK'ın da teşvikleri oldu tabii ki bütün bunlarla beraber. Şimdi biraz TÜBİTAK diyelim. TÜBİTAK teşviklerini nasıl buldunuz, nasıl karşıladınız?
Bizim için ciddi büyük miktarda bir destek oldu. Çünkü öğrenci olduğumuz için birçok sıkıntılar yaşadık maddi konuda. TÜBİTAK bu konuda bizim bu yarışmaya hazırlanabilmemizin en kemik temeli oldu diyebiliriz.
Bu arada bütün arkadaşlarıma da şunu sunuyorum. Her şeyi hani devletten beklemeyin. Biraz da bizim taşın altına elimizi koymamız lazım. Özel de destekleri olduğuna inanıyorum. Sizin gayet şık üniformalarınız var. Sponsorluk konusunda ne düşünüyorsun? Arkadaşlarımızın bunlara da dahil olması daha iyi bir teknoloji için galiba gerekiyor.
Tabii ki. Biz yeni bir takım olduğumuz için yeterli desteği bulamadık. Fakat Stratus Havacılık Derneğimiz sürekli bizim arkamızda bulundu. Çok sağ olsun. Dediğimiz gibi sponsor destekleri alabilseydik aslında daha güzel İHA'lar yapabilirdik. Daha büyük boyutta, daha detaylı ve daha kapsamlı bir İHA yapabilirdik. İnşallah bundan sonraki süreçte daha iyi İHA'lar yapabiliriz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi uçuşlar ve başarılar arkadaşlar. Yerli ve milli teknoloji hamlesi Teknofest kapsamında İstanbul Yenikapı'dayız. YouTube canlı yayınımızda sizlere arkadaşlarımızın heyecanlarını yansıtmaya yine devam edeceğiz. Yarın günlerden çarşamba, hafta ortası çarşamba ve perşembe boyunca evet görmüş olduğunuz Teknofest kapsamında biz Yenikapı'da sizlere izlenimlerimizi yollamaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Az sonra tekrar birlikte olacağız.
Bir kere dünyaya gelince, kalp kırılınca, içinde yen kalınca, oh, hayat iki bilet sadece.
T073, T073 lütfen uçuş çadırına. T073, T073 lütfen uçuş çadırına.
Hayat senden artık hiç korkmuyorum. Bıkmadım, bıkamıyorum. Aşk çok yüzsüz, kaçamıyorum. Hayat senden artık.